Hayat, sen bir şeyler yapmaya çalışırken başına gelenlerdir dedi ve öyle de oldu. Başına neler gelmedi ki? Adı Ergenekon iddianamesine girdi. Yargılandı ve hapis yattı. Hrant Dink suikasti sanıklarıyla ilgili suçlandı. Kanser hastalarından yüksek meblağlar alıp deney ilaçlarıyla ölüme sürüklemekle itham edildi. Kurduğu Ati Teknoloji Hücre ve Gen Tedavi Merkezi'ni bırakmak zorunda kaldı. İşsiz bırakıldı. Ama o yine de hiç vazgeçmedi. Trabzon'dan İstanbul'a gelip çalışmalarına devam etti. Kan ve kök hücreden yapay deri üretimi, yani Dermatürk ile A B D Plastik ve Rekonstrüktif Cerrahi Derneği'nin en iyi deneysel araştırma ödülünü aldı. iki bin on yedide Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı Bilim Kurulu üyeliğine seçildi. İşte Türkiye'de yaşayan bir bilim adamının pes etmeyiş öyküsü. bin dokuz yüz altmış bir yılında dünyaya gelen hematoloji uzmanı Profesör Doktor Ercüment Ovalı, Kırklareli Babaeski doğumludur. Tıp eğitimine Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesine başlamış, ardından on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde İç Hastalıkları İhtisası, Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde ise hematoloji üst ihtisası tamamlamıştır. iki bin dokuz yılına kadar Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde transplant ünitesi sorumlusu olarak çalışmalar gerçekleştirmiş, aynı zamanda Türkiye'nin ilk hücre işlem laboratuvarını açmıştır. Henüz otuz sekiz yaşındayken profesör unvanı almıştır. Günümüzde özel bir hastanenin kemik iliği nakli ekibinde hematoloji bilim dalı uzmanı ve aynı hastanenin hücre laboratuvarı direktörü olarak görevini sürdürmektedir. iki bin on sekiz yılında G Q töreninde aldığı yılın bilim ödülünü Şehit Eren Bülbül, Şehit Astsubay Ferhat Gedik ve Afrin'deki askerlerimiz adına aldığını ve ödülü Mehmetçiklerimize adadığını açıklamıştır.
Ben bu ödülümü Eren Bülbül'e, bu şehit astsubayıma ithaf ediyorum dedim. Aslında beni buraya getiren aldığım ödül değildi.
Bugün ise ekibiyle birlikte koronavirüse karşı aşı ve tedavi çalışmaları yapan Profesör Doktor Ercüment Ovalı ülkenin umudu oldu. Ercüment Ovalı otuz bir Mart'ta attığı tweette ekibiyle laboratuvar çalışmalarına başladıklarını belirterek aşı için son çalışmalarımızı yaptık ve içeri girdik dedi. Ovalı, bugünden itibaren Acıbadem'in bize sağladığı bu yerde kırk beş gün süreyle karantinaya giriyoruz. Neden mi? Aşı üretim için gerekli, herkesin kaçtığı kovid on dokuz virüsünden on milyar P F U üretmeye başlıyoruz ifadelerini kullandı. Çalışmalarla ilgili görüntü de paylaşan Ovalı, saat yirmi üç, virüsün yetmiş iki saatte yapması gereken etkiden çok daha fazlasını yaptığını gözlemledik. Vero hücrelerini beklenenden kısa sürede parçalamış, çözmeye çalışacağız. Sonuç, test tekrarı bilgisini verdi. Ovalı, risk nedeniyle bir hafta boyunca tek başına çalışacağını da belirtti.
Ovalı, dokuz Nisan'da attığı tweette ise yedi gün on altı saat laboratuvarda çalıştıktan sonra artık kurduğumuz sistemin güvenli olduğu kanıtlandı. Şimdi kahramanlarım içeri giriyor. Kaldığım yerden onlar devam edecek. yirmi üç Nisan için sözleştik ifadelerini kullandı. Bu paylaşım tüm Türkiye'yi aşı bulundu diye heyecanlandırmıştı. Ancak tüm Türkiye'yi heyecanlandıran Profesör Doktor Ercüment Ovalı'nın bu paylaşımın ardından yeni bir açıklama yaparak yaptığı açıklamasının yanlış anlaşıldığını söyledi. Nerelere geldiğimizi açıklayacağız şekilde konuştu. Tüm Türkiye yirmi üç Nisan'da Profesör Doktor Ercüment Ovalı'nın yapacağı açıklamaları bekliyor. Umarım her zaman olduğu gibi çalışmalarında başarıya ulaşıp insanlığı koronavirüs derdinden kurtarır. Böylesine bilim insanlarının değerini her zaman bilmeliyiz. Sadece kötü gün kahramanları olarak değil. Kanalımıza destek olmak isterseniz abone olup beğenmeyi unutmayın.